Laag, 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 laag.
Oley.
Doe ik het goed? Papi, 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 papi. Doe ik het goed? Papi, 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 papi.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Free Fire'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümü arkadaşlar rastgele oyuncularla oynayacağız. Evet arkadaşlar, böyle bir seri yapmaya karar verdim tekrardan. Şimdi arkadaşlar başlatalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takım arkadaşlarımız geldi. Halime, Emre, bir de kimmiş? Kral. Hepsi de Türk sanırsam. Bence Türkler. Şöyle bir hadi bakayım, sen öyle yapıyorsan biz de yaparız lan. Hop. Ateş dansı yapıyoruz. Bir Maxi'yi işaretleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rastgele oyuncularla oynadığım zaman böyle oluyor. Herkes başka bir yere ayrılıyor. Neyse biz tek başımıza da gideriz. Şöyle şuraya inelim. Şimdi buraya girdik. Bakalım neler bulacağız. Hemen tabancayı alalım. Hop, A K bulduk be. Çok iyi. Şimdi gidelim arkadaşlar. Şuralara iki kişi inmişti. Çok iyi silahlar bulduk. İki kere A K. Vay be, çok iyi. Şimdi şuradan ateş sesleri geldi, bir bakalım. Ha, şurada birisi var. Evet, birisini aldık arkadaşlar. Ha. Bunu da bayılttık. Az kaldı gidiyorduk. Damla Şükrü anons geçildi. Şimdi alalım eşyalarını. Çok tehlikeli yere geldik ya. Ha bak. Beyler, birisi de arkadan sıktı. Şimdi her an ölebilirim. Bak bak, adam orada.
Bak bak herkesi aldım. Can yok ama. Can ver can. Kimde varsa versin. Eyvallah sende varmış. Şimdi hemen canımızı basalım. Şu ar- takım arkadaşları da yardım etse çok fena olmaz yani. Şu an dört kilo aldık. Kit var mı bunda? Yok. Neyse şimdilik A K mermisi yeter. Canımız çok azaldı. Şimdi Halime doksan yanımıza gelmiş.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about, telling me I should do this, telling me I should do that, telling me, telling me things about rap, talking the truth and then stabbing my back, they will knock me off track, no, no. Too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on, the shootings are strong, one shot to the head and I'm gone. I'm losing control, but I can't let it go, cause I'm trying to get more and I've been in the moment, I've been in the zone and I'm moving alone. I don't pick up the phone when my family call, I've been
Bu arada arkadaşlar biz de kendimize bir araba aldık. Şuradan birileri sıktı. Hop bunlar ölecek sanırsam, biz şunu bir alsak. Niye sıktı? Allah hop ezdim son anda var ya. Tam da kaçıyordu. Lan ne yapıyorsunuz? Çanta üçü varmış, alalım. Kit var mı? Kit almamız lazım. Aldık kitimizi de buradan. Arabamıza tekrardan bir binelim. Evet arkadaşlar şuradan da ateş ediyorlar. Gidelim bakalım oraya da. Bunlar bizden bir ayrılmasa iyi olacak.
Look how I go, gonna be a dentist, I still got the flow.
Hop, aha.
Never gonna lose cause I'm still doing both. Never gonna lose cause I've been on the road.
Birisi daha sıkıyor sanırsam buradan.
State and I'm killing the show. Know that I'm young and I still got the flow.
Aha.
Know that I'm working the most, no I'm never gonna choke and I'm looking below.
Lan dur. Lan dur, sıkamıyorum lan ben. Hop, son anda var ya. İkimizin de beceriksizliğine geldi. Son anda aldık bu arkadaşı da. Şu an arabamız da pert oldu ya. Neyse. Şenlik atışı yapacağım arkadaşlar. Bunlar drop'a doğru gitti sanırsam. Biz şenlik atışımızı yaktık burada. Hop şuradan hemen İpi doldurduk. Hemen şu şeyde bakalım. Hop M P kırk mermilerini alalım. Kit yokmuş. Neyse biz de gidelim arkadaşlar. Oğlum ne yapıyorsun lan? Şimdi patlatacağım arabanı ha. Yürü git. Şu bir numaralıyı alalım. Gelmek istemiyor sanırsam. Neyse. Evet şuradan bir araba şeyi geldi. Ama tek başıma gitmek istemiyorum. Bu arkadaşlar da gelse çok iyi olacak ama kendi kafalarına göre gidiyorlar. Zaten adı üstüne rastgele oyuncularla oynuyoruz. Hepimiz anlaşacağız değil yani. Şu arkadaşın arabasını yaktılar. Şimdi bakalım nereden ateş ettiler buna. Bizim araba da gitti ya. Bak. Bu arada arkadaşlar birkaç gün sonra Free Fire son canlı yayınımızı yapacağız. Ondan sonra arkadaşlar zaten okul açılıyor. Pek fazla canlı olmaz. O yüzden son canlı yayınımızı yapalım. Yazın bol bol yaparız canlı yayın. Dün arkadaşlar üç bin abone olduk. Sizlere çok teşekkür ederim. Sizlerin sayesinde. Hop şu dropta ne varmış? A V M.
Evet, bu arkadaş mayına düştü. Mayın koymuşlar lan. Allah Allah. Kurtaralım bence. Şimdi Halime arkadaşa vuruyorlar. Nereden vuruyorlar ama belli değil. Şimdi arkadaşlar şuradan birisi ateş etti. Eğer hayle ediyor. Halime bayıldı. O arkadaşı bir kurtarsak. Şöyle hadi gardiyan duvar koyayım. Yani arkadan da sıkıyorlar. Artık kendini kurtarsın diyeceğim ama öldürdüler. Şimdi biz bir yukarıda hop Saltrik de bayıldı. Ta nereden sıkıyorlar? Hop bir tanesi bayılttık arkadaşlar. Hop onu da bayılttım arkadaşlar. Şimdi şuradan da birisi ateş ediyor. Buradaki kim ateş ediyor ya? Şuradan birisi ateş edip duruyor ama bulamadım. yedi kill aldık arkadaşlar. Bu arkadaş da oyundan çıkmış sanırsam yanlışlıkla. Hop bomba attı lan. İçeri bomba atmaya çalışıyorlar. Evet arkadaşlar geldi. Bayılttık. Adamı gelecek sanırsam. Bizim bu arkadaş da oyundan çıkmış. Ha geldi zaten. Anam dur lan dur. Ya oğlum ya. Vallahi canı çok azdır kesin. Neyse arkadaşlar. Ee, güzel oldu. Bak gördüğünüz gibi canı çok azdı zaten. yedi kill aldık. Dördüncü olmuşuz. Daha çok Free Fire istiyorsanız like atıp abone olmayı eksik etmeyin. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.